Öznel ürkünçlük derecemde S C P yirmi dört doksan en üstlerde yer alıyor. Birincisi, görünüşüne bakmak ürkütücü ve hareket etme tarzı beni suskun bırakıyor. İkincisi, kabusumsu ve iğrenç şeyler yaratıyor. Üçüncüsü ve en rahatsız edici olanı, yakalanamaz görünüyor. Beni tanımayanlar için ben Dedektif Void. S C P Vakfı ile ilgili araştırmalarım sırasında ortaya çıkardığım bilgileri paylaşmak için buradayım. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi başlayalım. S C P yirmi dört doksan, Kaos İsyan Özel Ajanı Alfa on dokuz olarak adlandırılan insansı bir varlıktır. Keter sınıfına giriyor ve bin dokuz yüzlerin ortalarından beri vakıf tarafından biliniyor. O zamandan beri vakıf çalışanlarına saldırdı ve vakıf tesislerine girdi. Ancak onu etkisiz hale getirmeyi başaramadılar. Varlığın vücudu bir vitrin mankeni gibi beyaz eklemli bölümlerden oluşuyor. Kafası dikdörtgen bej bir hapı andırıyor. İki mavi göze sahip ancak diğer yüz özelliklerinden yoksun. Kolları pençelerle bitiyor. Ancak buna rağmen tanıklar genelde varlığı normal bir insana benzettiklerini iddia ediyor. Nesnenin Alfa on dokuz kod adı altında Kaos İsyan Merkezi'nin değiştirilmiş bir operatörü olduğu kabul ediliyor. Durum böyle görünse de gerçek biraz farklı. S C P yirmi dört doksan vakıf çalışanlarını yaklaşık son yarım yüzyıldır avlıyor. Kurbanlarını takip ediyor ve onları delirtiyor. Varlığın gerçek vitrin mankeni benzeri biçimini yalnızca takip edilen kurban görebiliyor. Diğerleri ise yaratığı ya insan olarak görüyor ya da hiç görmüyor. Kurbanlarının varlığı doğal nedenlerle görebilip görmediği veya seçtiği av için maskeleme mekanizmasını bir şekilde kısıtlayıp kısıtlamadığı bilinmemekte. Her şeye rağmen nesne açıkta etkili şekilde saklanabiliyor çünkü pratikte herkes için görünmez. Vakıf çalışanlarının yanında görünmeye başlayıp onları yarım yıla kadar takip ediyor. Başta Alfa on dokuz beliriyor. Uzaktan fark edildiğinde kaçıyor. Ancak zamanla kurbanlarına daha yakından görünmeye başlıyor. Nesnenin hareket biçiminin sonucu olarak durum daha korkunç hale gelir. Kurbanlar uzanmış pençeli ellerle kendilerine doğru hareket ettiğini, ne süzüldüğünü ne de bacaklarını hareket ettirdiğini bildiriyor. Varlığın hareket etme yöntemlerinden bir diğeri de yengeç gibi yürümek. Karnı yukarı bakacak şekilde dört uzvunun üzerinde durup kurbana yaklaşıyor. Birkaç ay takip edildikten sonra çalışanların uykusuzluk, paranoya ve pediofobi, vitrin mankeni ve oyuncak bebek korkusu yaşaması şaşırtıcı değil. Ancak insanlar tüm bunları neden yaptığını bilmekten muhtemelen daha çok korkuyorlar. Vakıf bu canlı vitrin mankenin bir saldırısını bile engelleyemedi. Kurbanlarını hep alıyor. Yaratığın ışınlanma yeteneğine sahip olduğu ve dahası türünün tek örneği olmadığı öne sürüldü. Ama buna sonra geleceğiz. Ne denenmiş olursa olsun kurbanları kurtarma çabaları sonuçsuz kaldı ve hep kafalarına bir şey enjekte edilmiş halde bilinçsiz bulundular. Araştırmalar, kurbanların beyinlerinin farklı bölümlerinden dokuların kaybolduğunu, yerine başka bir S C P nesnesinin salgısına benzeyen bir madde konulduğunu gösterdi.
Bunun hangi nesne olabileceğini bilmiyorum ama büyük olasılıkla canlı vitrin mankeninin kaçırdığı bir şey. S C P yirmi dört doksan tüm bunları anormal maddeleri çalmak için yapıyor. Kurbanlarının beyinlerini manipüle etmesi, yaratığın onlardan bilgi almasını sağlıyor. Saldırıya uğrayan çalışanların üstünde çalıştığı nesneler saldırılardan sonra hep kayboluyor. Tüm kaçırma olayları alarm sistemleri çalmadan, tanıksız ve video akışında saniyeler süren kesinti dışında bir anormallik olmadan gerçekleşti. Çalışanlar nesneyle görsel temas kursa bile ortadan kaybolmayı hep başardı. Ortadan kaybolması birkaç saniyeliğine sönen ışıklar, insan hataları veya arızalarla kolaylaşıyor. Vakıf ona karşı koymaya çalışsa da hiçbir şey işe yaramıyor gibi görünüyor. Bunun güzel bir örneği, canlı vitrin mankeninin yedinci kurbanı Doktor Arnold Feldman'ın vakıfla yaptığı görüşmede verilmiştir. Görüşmede yaratığın onu altı ay kadar takip ettiğini bildirdi. Başta bir ara sokakta görünmüş ancak çalışan gözlerinin ona oyun oynadığına inanarak aldırmamış. Bir hafta sonra vitrin mankeni yeniden ortaya çıkmış. Bu sefer yol boyunca koşan adama bir yengeç gibi yaklaşmış. Doktor halüsinasyonlara neden olabilecek bir nesne üzerinde çalışıyordu. Bu yüzden mankenin hayal gücünün bir ürünü olduğuna karar vermiş ve olayı projesi bağlamında bildirmiş. Feldman, mankeni tek kendisinin görebildiğini anladığında onun bir halüsinasyon olduğuna karar vermiş. Varlık daha sonra düzenli olarak ortaya çıkmış. Köşelerden bakmış, duvarlarda sürünmüş, kalabalıklardan izlemiş. Sonra yaklaşmaya başlamış. Bilim insanı halüsinasyona neden olan S C P projesini bıraktığında durum kötüleşmiş. Ürkütücü sesler duymaya başlamış. Nesnelerin hareket ettiğini fark etmiş ve sonunda S C P yirmi dört doksanın varlığına katlanmak zorunda kalmış. Alfa on dokuz Doktor Feldman'ın çevresel görüşünde gölgelerde gizlenmeye başlamış. Bir gece bilim insanı yaratığı bir avluda fark etmiş ve ertesi sabah uyandığında karda dairesel izler keşfetmiş. Doktor ayrıca onun bazen normalden daha küçük göründüğünü bildirmiş. Çalışan camdan dışarı baktıktan ve çatısında duran canlı mankeni fark ettikten sonra bunu vakfa bildirmeye karar vermiş. Vakıf, mobil operasyon grubundan bir koruma görevlendirmiş. Ancak o yaratığı görememiş bile. Sonrasında durum daha da kötüleşmiş. Doktor bir keresinde dişlerini fırçalarken aynada yansımasını fark etmiş. Yaratık banyoda ondan birkaç santimetre uzakta görünmüş. Kendini savunmak için bir balta kapmış ve nesneyi aramak için evinin etrafında dolaşmaya başlamış. Karısı geceleri kocasını baltayla evde dolaşırken görünce çocuğunu alıp uzaklaşmış. Feldman mankenin onu vakıftaki görüşmesine kadar izlediğini bile bildirmiş. Konuşma bitmek üzereyken odadaki ışıklar üç buçuk saniyeliğine sönmüş. Işıklar yandıktan hemen sonra doktor kafasında kurbanlarının karakteristiği olan iğne yarasıyla baygın halde bulunmuş. Saldırıdan sonra Feldman, vakfın nörolojik hastalık merkezi bölge kırk dört A'ya gönderildi. Vakfın protokollerine uygun olarak S C P yirmi dört doksanın tüm kurbanları bu tesiste saklanıyor. Vakıf, S C P yirmi dört doksanın çalışanlarına yaptığı tüm taciz olaylarını dikkatle araştırıyor. Mobil operasyon grubu Alfa beş, varlığı etkisiz hale getirmenin bir yolunu bulmaya çalışırken olası kurbanları gözlemliyor.
Mobil görev gücü S A Y yediye vitrin mankeninin kaçırdığı anormal nesneleri bulma görevi verildi. Vitrin mankeninin peşine düştüğü çalışanlar izne ve birlikte çalıştıkları nesneler gizlice başka tesislere gönderiliyor. Bunun işe yaramadığı kanıtlanırsa tüm savunma önlemleri değiştiriliyor ve sürekli gözetim uygulanıyor. Bu da yaşanılanların gösterdiği gibi istenen etkiyi sağlamıyor. S C P yirmi dört doksan kameralarda gerçek zamanlı olarak görünmüyor ancak video tekrarlarında görülebiliyor. Bu küresel gizli koalisyon belgelerinden bilinmektedir. Yırtıcı mankenin bu organizasyonu bin dokuz yüz altmış dörtten beri terörize ettiği ortaya çıktı. Yaratık ilk kez Rusya'da onların personeli tarafından fark edildi. Sonraki yıllarda Avrupa'nın kalanından gelen raporlarla tanındı. bin dokuz yüz seksen birde Pinokyo adında bir ajan iz bırakmadan kayboldu. Daha sonra canlı vitrin mankenleri K G K üssüne saldırdı. S C P yirmi dört doksana benziyorlardı ancak boyutları daha küçüktü. Bilinmeyen bir gücün yardımıyla üstteki çalışanların bazı anormal nesneleri bırakmalarını sağladılar. bin dokuz yüz doksanda yetmiş beşten fazla K G K çalışanı bu varlıkların kurbanı oldu. En az kırk beş nesnede kaçırıldı. Görünüşe göre S C P yirmi dört doksandan bir tane değil, bilinmeyen sayıda var. Dahası, Kaos İsyan Özel Ajanı Alfa on dokuzun bu varlıklarla bir bağlantısı yok. Ancak merkez, varlıkların saldırılarına dolaylı olarak dahil oluyor. S C P Vakfı, Kaos İsyan üssüne yaptıkları baskınlardan biri sırasında vitrin mankeni algılarını değiştiren bir belge keşfetti. Görünüşe göre vitrin mankeni önce onlara saldırmış. Belgeler varlığın çocuklarıyla birlikte bin dokuz yüz elli dokuzda gelişinden bahsediyor. Merkez üyelerine düşmanca davrandıkları ve bazı anormal nesneleri çaldıkları ortaya çıktı. Kaos isyancılar belgelerde bu derdi düşmanlarına çevireceklerine yemin ediyor ve görünüşe göre başardılar da. Bir hain hakkında da ilginç bir gerçek var. Bir çalışanın düşmanlarının safına geçme niyetinde olduğu öğrenildiğinde canlı vitrin mankeninin Ajan Alfa on dokuz olduğunu iddia ederek ona yanlış bilgi verdiler. Çalışanın güvenlik izni düşüktü. Bu yüzden S C P yirmi dört doksanın çocuk ordusu hakkında bir şey bilmiyordu. Varlıkları düşmanlarına yöneltmeyi amaçladıklarını teyit eden K G K bir eylem planı hazırladı. Bu bazı vakıf tesislerine saldırıların yanı sıra diğer birçok bilgiyi de içeriyordu. Merkezin yapısı ve çeşitli özellikleri hakkındaki bilgilerim eksik. Ancak verilen bilgiler onun bilinmeyen anormal bir varlık olduğu sonucuna varmak için yeterli. Yine de size söz konusu bu plandan bahsedeceğim. Plan beş adım içeriyor. İlki, mankenin üst yirmi dörtten gamma sınıfı bir çalışanı kovalamaya başladığını anlatıyor. Paniği önlemek için diğer personele bu işçiye anormal bir patojen bulaşmış olduğu bildirildi. Enfeksiyonu önlemek için varlığın peşinde koştuğu söylentilerini diğer personelin görmezden gelmesi gerekiyordu.
İkinci adımda bazı kapılar açmayı ve arkasında saklı olanı serbest bırakmayı önerdiler. Birkaç alfa sınıfı personelin kontrollü şekilde kaçışı da belirsiz bir nedenle organize edildi. Sonrakiler mankenin çocuklarının Üs yirmi dörde saldırısı sırasındaki eylemler planıdır. Şimdilik faydasız Hippolyta'nın korsesi ve her şeyi gören göz dışındaki tüm deneklerin tahliyesini emrediyor. Dördüncü adım değişen çocuğun bir Rus elçiye teslim edilmesini içeriyordu. Ancak aslında ona sahtesi verilmişti. Plandaki son bilgiler döneğe varlık hakkında yanlış bilgi vermeyi öneriyor. S C P yirmi dört doksanın dosyasını incelerken planlarının başarılı olduğunu söyleyebilirim. Sonuçta sahip olduğumuz şey ışınlanma, kendilerini gizleme ve zihinlerini bulanıklaştırırken kurbanlarının beyinlerinden bilgi alma yeteneğine sahip benzer şekilde korkutucu çocuklardan oluşan bir orduyla korkunç bir görünüm. Anormal nesnelerle uğraşan ve bu nesneleri kendi kullanımları için kaçıran kuruluşları hedef alıyor. Bu noktaya kadar canlı vitrin mankenlerinin epeyce çalınmış deneyi olmalı. S C P yirmi dört doksanın nerede olduğu veya bu nesneleri kimin için topladığı bilinmiyor. Belki de bazı görevliler anormallikleri dünyamızdan temizlemeye çalışıyor. Gerçi buna inanmam biraz zor. S C P yirmi dört doksan henüz ortaya çıkaramadığım anormallikler dünyası hakkında başka bir sır saklıyor. Bunu çözmek için yardımınızı kullanabilirim. Bu yüzden yorumlarda varlıkla ilgili ne düşündüğünüzü yazın ve kanalı beğenip abone olarak mütevazı hizmetkarınız Dedektif Void'a teşekkürü unutmayın. Yakında görüşürüz.